Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle perişan mı perişan bir kurabiye yapacağız. İsterseniz başlayalım. İlk önce kırılmış yumurtamızı katıyoruz. Ardından sıvı yağımızı katıyoruz. Sıvı yağımızı kattıktan sonra biz bir fincan yoğurt katıyoruz. İstemeyenler katmayabilir. Ardından aynı isteyenler yine katmayabilir. Rendelenmiş portakalımızın kabuğunu katıyoruz. Ardından toz şekerimizi katıyoruz. Sonra da çırpıyoruz. Çırptıktan sonra biraz un ekliyoruz ve biraz daha çırpıyoruz. Bundan sonrasında gücüm yetmiyor, elimle çırpacağım. Perişan kurabiyemizin yoğurması bile çok perişan ve zor. Bu arada çok eğlenceli. Biraz yoğurduktan sonra birazcık un alıp koyuyoruz. Ardından kabartma tuzumuzu ve vanilyamızı da katıyoruz. Şimdi daha kolaylaşmaya başladı yavaş yavaş. Ve yine eğlenceli devam ediyor.
Hamurumuz yumuşacık oldu. Yani kıvamına geldi. Üzümü ve cevizimizi koyuyoruz. Sonra bir daha yoğuruyoruz. Gerçekten çok perişan oldu. Çok güzel oldu. Yes. Çok lezzetli gözüküyor. Güzel oldu, çok güzel oldu. Benim yaptığım kek çok güzel oldu. Kıvamına gelmek üzere. Benim kurabiyem, benim kurabiyem çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Benim kurabiyem, benim yaptığım kurabiyem çok güzel oldu. Güzel oldu. Hamurumuzu yoğurduk. Şimdi tepsiye dizeceğiz. Öğretmenim, okullar açılınca size de bu kurabiyeden yapacağım. Adı perişan olduğu için perişan perişan koyuyoruz. Öğretmenim, canım benim, canım benim, seni ben pek çok, pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba, her şey oldun artık bana. Okut, öğret ve nihayet yurda yararlı insan et. Öğretmenim, canım benim, canım benim, seni ben pek çok, pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba, her şey oldun artık bana. Okut, öğret ve nihayet yurda yararlı insan et.
Kurabiyemiz oldu. Şimdi pişmeye götürüyoruz. Pişen kurabiyelerimiz pişti. Şimdi tabağa koyuyorum. Nefis, yemek için sabırsızlanıyorum. Nefis gözüküyor. Afiyet olsun. Bu arada ben çayı şekersiz içiyorum. Görüşürüz.
Şimdi kurabiye canavarı kurabiye testi yaparak bu kurabiyelerin hangisinin içlerinde en iyisi olduğuna bakacak. <laughs> Peki bu nasıl bir test? Bu bir lezzet testi. <laughs> Ben bu teste bayılıyorum.